İlkay Buharalı ile gerçeklerin yeni günündeyiz. Yine çok önemli olaylar var. Adım adım takipteyiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayacağız ama önce bize ulaşın, birlikte güçlüyüz. sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen dokuz kırk dokuz seksen beş. Gerçeklerime ulaşmak için yardımınıza ihtiyacım var diyorsanız buradayız. WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz yedi üç yüz sekiz çift sıfır çift sıfır. Sosyal medyadan desteğiniz için de sonsuz teşekkürler. X'ten hashtaglerinizle kaç defa Türkiye gündemine soktunuz. Takipteyiz hep beraber. Görüyoruz ki biz burada, siz orada. Bugün Sinem Çiçek öldürüldü mü hashtag ile yine yorumlarınızı, dikkat ettiklerinizi bekliyoruz X'te. Rojin Kabaiş'in son günü de bir diğer hashtagimiz. Yeri geldiğinde yine hatırlatacağım. Rojin'le ilgili Türkiye'nin konuştuğu, akıbetinin ne olduğunu merak ettiği, Sayın Bakan'ın bile üzerindeyiz her neyse çıkacak dediği Rojin'in şüpheli ölümüyle ilgili dün öyle bir gelişmeyi aktardık ki buradan. Bakın üzerinden iki farklı kişiye ait D N A çıktı. Tam kırk yedi kişiyle eşleştirildi. Temasa geçebileceği hiçbirine ait değil dedik. Sorularımıza bu bilgiyle ilgili son dakikada gelenler olursa onları aktarmaya devam edeceğiz buradan. Ve bir kadın davet edeceğim buraya. Romanyalı Rodica, aşık oldum. Şantaj, tehdit, kandırılma, başıma gelmedi kalmadı, bana yardım edin diyor. Romanyalı Rodica'yı da birazdan burada izleyeceksiniz. Ama önce Sinem'imin ailesi burada. Sinem Çiçek, çiçek gibi bir genç kızdı, hayattan koparıldı. Babaannesi.
İlkay Hanım, bu Hasan'a buradan sesleniyorum. on iki tane evladı var. Benim evladımı nasıl katlettilerse anlatsın herkese. O da o işin içinde. O da o binadaydı. Yasaklı madde satıyor. Her şey var onlarda. Para mı aldı? Tehdit mi edildi? Tehdit edilemez. Çünkü o da onu, o işin içinde. Benim yavrumu nasıl katlettiler? Yardım edin benim yavruma. Hakkımızı arasın. Komşular buradan duymuyorlar mı? Onların da evlatları var. Anneanneler, babaanneler, anneler yardım edin. Vicdanınız yok mu? Bizim sizin de başınıza gelebilir. İlla herkes ya, konuşsun, korkmasın. Vicdanlarını dinlesinler. Yatakta nasıl yatıyorlar? Hiç mi duymuyorlar sesimizi? Benim yavrumu görsünler. Benim yavrum hayat doluydu. Güler yüzlüydü. Herkesle çocuktu, herkesle büyüktü benim yavrum. Dünya güzeliydi yavrum. Yavrumu için, Allah için, Allah rızası için. Buradan Adalet Bakanıma sesleniyorum. Emniyet mensuplarına sesleniyorum. İzmir Emniyet mensuplarına sesleniyorum. Daha neyi bekliyorlar?
Daha kimi bekliyorlar? Her şey ortada. İfadeler ortada. Herkes konuşsun. Orhan Bey'e soruyorum. Benim yavrumun hakkını arasınlar. Benim yavrum ne olacak böyle? Yavrumun hakkı kalmayacak. Kalmayacak benim yavrum için. Allah rızası için arası komşular. Onlar her gün kadınlarımız ölüyor. Kızlarımız ölüyor. Yardım edin Allah rızası için. Allah rızası için. Ben o yavrumu nasıl büyüttüm? Tenine kıyamazdım. Ben ona kıyamazdım hiçbir şeylerine. Ben yavrumu nasıl özlüyorum. Allah rızası için. Babaanneler, anneanneler, anneler yardım edin. Arayın. Komşular, akrabada olsa arayın. Çünkü benim yavrum çok iyi bir yavrumdu. Benim yavrumu bir günde beş saat içerisinde bu komşular da biliyor, herkes biliyor. Yardım edin yani Allah rızası için. Biz başka bir şey istemiyoruz. Benim yavrum kanı yerde kalmasın. Adalet Bakanım, bizim sesimizi duyun. Cumhuriyet Başsavcıları, hakimlerimiz yardım edin. Her şey ortada. Bunlar geziyorlar. Nerede oldukları belli. Kaçıyorlar. Madem suçsuzlar niye kaçıyorlar? Neden kaçıyorlar? Karşıma çıksın. Benim karşıma çıksınlar. Ben her türlü onların karşısındayım. Ben torunumun son nefesime kadar arkasındayım. Ben onların da arkasındayım. Ben çocuğumun hak...
Seni de anlıyorum ama çok bak ne desem başımın üstünde ama adalet yerini bulsun.
İnşallah. Bir de buradan bir şey sesleniyorum. İlkay Hanım, adalet yerini bulsun.
Bizim istediğimiz bu. Adalet yerini.
Vicdanların sesini dinlesinler. Çünkü benim yavrum çok iyi bir çocuktu. Cem'in babasının da babasını da araştırsınlar. Cem'in babası da bir kıza cinsel saldırıda bulundu. Cem'in babasının da bunların cins, şeyleri, sicilleri pis. Bunlarda her pislik var. Bunlardan çekiniyorlar mı, para mı veriyorlar? Bunlar neylerine güveniyorlar ben anlamıyorum. Ama adaletimiz büyük. Adalet Bakanımız büyük. Her şeyi araştırabilirler. Her şeyi ortada. Baksınlar, Allah rızası için baksınlar. Biz iki seneden beri ölü gibiyiz. Biz yaşamıyoruz. Ne konuştuğumuzu bilmiyoruz. Ne yediğimizi bilmiyoruz. Uyuyamıyoruz, yemek yiyemiyoruz. Biz ne yapacağımızı şaşırdık. Yardımcı olsun herkes. Orhan Bey de burada her şeyi söylüyor. Allah razı olsun hepinizden.
Avukat hanım da Allah razı olsun her şeyi söylüyorlar burada. Her ince ayrıntısına kadar bakıyorlar burada. Neden yardımcı olunmuyor? Neden bu kadar geç işliyor bu adalet? Yardımcı olsunlar. Her şey ortada, ifadeler, deliller. Hasan'dan, Hasan her şeyi biliyor. Hasan kendinden korkuyor. Hasan da o binanın içindeydi. O da benim kızımdan faydalanmak istedi. Ama benim yavrum onlara müsaade etmedi.
Şimdi bugün, bugün o Hasan yayında olacak.
Savaştı.
Ben istiyorum ki sorularımızı çok şaibeli, şüpheli bir durum var. E ama suçlayamıyoruz, suçlamıyoruz kimseyi. Yanlış hatırlanmış olabilir. Tek sorularınızı aklınıza tutun Fatma anne. Tek tek soracağız, tamam mı?
Aklımız kalmadı yavrum.
Hiç merak etmeyin. Bu arada adalet de gerekeni yapmıyor diyemeyiz. Evet, bir şey olmuş, bir karışıklık olmuş diyelim. Dosya önce kapatılmış, lakin tekrar açılmış.
Kapatılma, kapatılmamış aslında.
Ne olmuş?
Önce e, şüpheliler, önce şüphelilerden e, Cem, e, Diyar ve e, Burak hakkında, Cem hakkında olası kastla adam öldürmeden soruşturma açılmış ama orada kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmiş.
Çok önemli. Çok kısa, bağlantı bekliyor senden. Yani önce kavuşturma yer olmadığına karar verilmiş.
Ama şimdi cinai soruşturma dosyası yeniden açılmış.
Şimdi cinayetten tekrar açılmış.
Dava devam ederken.
Biz buradayız. Ee, adalet yerini bulacaktır. Hatice de olay yerinde. Dün o kadar önemliydi ki gösterdikleri ama yayının son dakikalarındaydık. Hatice, mahallede adım adım geziyorsun. Herkesle konuşuyorsun. Kolay gelsin. Bugün de oradasın.
Evet İlkay Hanım, biz şu anda aslında Sinem'in koşarak uzaklaştığı, güvenlik kameralarına yansıdığı yerin biraz ilerisindeyiz. Birazdan da yayında aslında Sinem'in o son bulunduğu yere nasıl yürüyerek gidemeyeceğini göstereceğiz ve birazdan yayınımızda arabaya binip otobana doğru ilerleyeceğiz.
Bu arada mahallede de adım adım takiptesin. Yayına çıkmak istemediği halde sana konuşanlar var mı? Neler öğreniyorsun onları da soracağım. Dün aklımıza takılan soru işaretleri vardı. Tek tek göreceğiz ama bir dakika orada bekle. Çok kısa Hatice. Sen orada görevinin başındayken biz bir dün neler oldu yayında? Onu görelim, devam ediyor olacağız.